Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bağlı olarak Göç Araştırmaları Anabilim Dalı kurulmuştur. Kuruluş tarihi 01.08.2018, yani yaklaşık 2 yıl olmuş şu an itibariyle. Bu sürede ilk kurucu başkanımız ve enstitü müdürümüze de çalışmalarından dolayı onlara da teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Şu anda başkanlığını ben yürütmekteyim. Bu ana bilim dalımız hem yüksek lisans hem doktora programı sunmaktadır. Ve bu özelliği itibariyle Türkiye'de diğer göç çalışmaları yaptıran ana bilim dalları veya araştırma merkezlerinden farklıdır. 14 bilim dalından oluşmaktadır. 49 öğretim üyesinden oluşmaktadır. 14 bilim dalı gerçekten oldukça zengin, interdisipliner bir çalışma alanı sunmaktadır. Bunlar tarih, saymamız gerekirse tarih, coğrafya, arkeoloji, antropoloji, sosyoloji, tarih, İslam tarihi, felsefe, din bilimleri dediğimiz alan, din sosyolojisi, din psikolojisi, dinler tarihi ve İletişim Fakültesinden radyo televizyon bölümü, gazetecilik bölümü, sinema bölümü, iktisadi idari bilimlerden de siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler gibi bilim dallarından oluşmaktadır ve bu alandan hocalarımız, öğretim üyesi arkadaşlarımız destek vermektedirler bu program. Şu an <clears throat> itibariyle 34 yüksek lisans öğrencimiz programa kayıtlıdır. 2 tane de doktora öğrencimiz vardır. Bu 2020-2021 eğitim öğretim yılında da 12 yüksek lisans, 5 tane doktora kontenjanı ilan ettik. Umarız onları da aldığımız zaman öğrenci sayımız da artmış olacaktır. Şimdi bu göç konusu biliyorsunuz çok bildik bir cümleyle başlamamız gerekirse çok eski bir olgu, toplumsal bir olgu bu. Bir de millet olarak bizim, Türk milleti olarak göçebe bir özelliğimiz var idi. Daha sonra yerleşik hayata geçtik. Dolayısıyla göçebelikten yerleşik hayata geçmekle birlikte göçebeliğin henüz daha bazı özelliklerini taşıdığımız da söylenebilir. İşte göç gide gide düzelir gibi atasözlerimizde bu özelliğimizi ortaya koymaktadır. Ama Türkiye tabii bu göçle ilişkisi, bu kadim en eski, tarihin en eski olgusuyla ilişkisi son zamanlarda giderek artmıştır. Türkiye daha önce ilk başlarda göç veriyor idi ama son zamanlarda göç alır duruma geldi. Yani kaynak ülke konumundan hedef ülke konumuna geldi. Hatta ilaveten transit ülke konumunda aslında Türkiye bakılacak olursa. Ama son bu göç çalışmalarının hız kazanması biliyorsunuz Suriye olayları, Suriye göçüyle oldu. Yaklaşık 8 yılı o da geçmiş bulunuyor. 10 yıla yaklaştı diyebiliriz. Suriye göçü dolayısıyla Türkiye'de gündemin en önemli maddelerinden birisi göç oldu. Çok konuşulmaya başlandı. Tabii bu ara güney illerimizden olduğu için, Suriye'ye sınır komşu illerimizden olduğu için göçten en çok etkilenen illerimizden birisi Hatay, Kilis, Gaziantep, Adana gibi illerimiz idi. Biz de Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi olarak bu olaya ilgisiz kalamazdık. Böylece bu programı açmak ihtiyacı duyduk. Bundan dolayı da bu programı açtık. YÖK de onayladı. YÖK'e de burada teşekkür ediyoruz bu talebimizi reddetmedi, onayladığı için. Çünkü bir ihtiyaca cevap verecekti bu. İhtiyaca cevap verdiği için de gayet olumlu oldu diye düşünüyoruz bu programın açılmasını. Türkiye'de malumunuz 6 tane yüksek lisans eğitimi veren, lisansüstü eğitimi veren program var. Fakat doktora eğitimi bir tek Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Göç Araştırmaları Anabilim Dalı'nda verilmekte. Bu bizim programı farklı kılmaktadır. Bizim bu farklılığımıza ilaveten bir başka özelliğimizi daha belirtmemiz gerekmekte bence. O önemli bir unsur. Göç çalışmaları genelde sosyoloji, uluslararası ilişkiler, tarih alanında incelemeler yapılmakta. Bu konularla ilgili tez çalışmaları veya araştırma makaleleri, kitapları yazılmakta. Burada biz şunu gördük yaptığımız çalışmalarda. Göç konusunun kültür boyutu ve din boyutu, göç olgusuna etki eden faktörler arasında din faktörünün çok fazla gündeme getirilmediğini gördük. Bunun bir eksiklik olduğunu gördük. Bunu telafi için de ilahiyat alanından 3 bölümün ana bilim dalı olarak, daha doğrusu bilim dalı olarak katkı sağlamasını düşündük. Bu da bizim programı interdisipliner olma açısından oldukça farklı kılmaktadır. Şimdi lisans mezunu birisi eğer sosyal bölümlerden birisinden veya eşit ağırlık eğitimi veren bölümlerden, fakültelerden mezun olmuş ise zaten bir şekilde göç ile ilgilenmektedir, ilgilidir. Dediğimiz gibi Türkiye gündeminin en önemli başlıklarından birisi göçtür malum. Dolayısıyla göç konusunda daha bilimsel, daha eleştirel, sorgulayıcı bir bakış açısı kazandırmak istiyoruz biz öğrencilerimize. Çünkü göç konusu bildiğimiz gibi çok çabuk siyasi bakış açısına göre kabul edilebilir veya reddedilebilir bir konu alana çekilmekte, taşınmaktadır. Biz bu siyasi, ideolojik veya dini bakış açılarının ötesinde bilimsel bir bakış açısıyla göç olgusunu ele alma konusunda öğrencileri bilinçlendirmek, bilgilendirmek istemekteyiz. Bizim ana amacımız bu. Bu yüzden de zaten ana bilim dalımızı oldukça geniş, 14 bilim dalından oluşan hibrit bir program olarak, interdisipliner bir program olarak açmış bulunuyoruz. Öğrencilerimize üniversite imkanlarımızın, üniversitenin kampüs içerisinde sağlanan bütün imkanları sunmaktayız. Çünkü onlar da Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nin bir üyesi olmaktadır, bir öğrencisi olmaktadır. Kütüphanedir, kafeteryadır, araştırma alanları. Zaten 14 bilim dalının 5 tane farklı fakültede olması nedeniyle öğrencilerimiz farklı alanlardan dersler almaktadır. Bu konuda bu farklılığı sağlanması konusunda da danışmanlarımız özel bir çaba göstermektedir. Sadece bir ana alandan, bir ana bilim dalından ders alması çok bizim tasvip ettiğimiz bir şey değil. Bunun önlenmesi adına farklı farklı bilim dallarından ders almasını tercih ediyoruz ve teşvik ediyoruz. Dolayısıyla bu eleştirel, sorgulayıcı, bilimsel bakış açısını kazandırma noktasında azami, maksimum çabayı gösteriyoruz. Şöyle bir öğrencilerimizin avantajı var. Öğrencilerimize ne gibi imkanlar sunuyoruz dedik. Üniversitenin her türlü imkanını sunuyoruz. Hibrit program sunuyoruz. Çok çeşitli, zengin bir program sunuyoruz. Ama bunun ötesinde şunu özellikle de belirtmemiz gerekiyor. Hatay ilimiz İnterdisipliner bir çalışma yapma konusunda son derece elverişli, zengin bir laboratuvar konumunda aslına bakılırsa farklı kültürlerin, farklı inanışların, dinlerin buluştuğu, kaynaştığı, medeniyetler beşiği olarak adlandırabileceğimiz, kültürlerin geçiş noktası olarak adlandırabileceğimiz gerçekten eşsiz bir konumda. Bölümün kalıcı olması için öncelikle uğraş veririz. Ana amaçlarımızdan birisi bölümün kalıcı, sürdürülebilir bir program haline dönüştürmek. En önemli amacımız bu. Yani herhangi bir kesintiye uğramadan devamını sağlamak. Ama bunun dışında daha kurumsal bir yapı, daha kalıcı bir yapıya büründürülmesi için acaba enstitü boyutuna taşımak gerekir mi ana bilim dalımızı ya da bir araştırma merkezine mi dönüştürsek diye zaman zaman arkadaşlarımızla toplantılarımızda tartışmaktayız. Fakat bu tür çalışmaları henüz daha somutlaştırıp adım atmış değiliz. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi yeni bir anabilim dalıyız. 2 yıllık ve ben de bunun başkanlığını, sorumluluğunu henüz daha bir yılı geçmiş durumda. Ben bu sorumluluğu alalı da bir yılı geçmiş durumda. Dolayısıyla bir takım düşüncelerimiz, projelerimiz söz konusu. Geçen eğitim öğretim yılı başında aldığımız bir karar vardı. Uluslararası bir sempozyum, kongre düzenleme konusunda Anabilim Dalı toplantımızda üyelerimizle aldığımız kararımız vardı. Fakat bu Covid nedeniyle biz bunu gerçekleştiremedik. Yüz yüze yapmak niyetindeydik. Hatay'a ulusal, uluslararası göç çalışan arkadaşlarımızı davet etme niyetindeydik. Ama bunu gerçekleştiremedik. Fakat şunu gerçekleştirdik. Mesela bir doktora yeterlilik sınavı yaptık. Doktora yeterlilik sınavında göç konusunda çalışan iki farklı hocamızı Hatay'a çağırdık. Sınavımızı yaptık. Adayımıza ayrı bir ufuk, ayrı bir bakış açısı kattıklarını düşünüyorum. Ayrıca bu akademisyen arkadaşlarımız da Hatay'ı görme imkanı buldular. Hatay'ı, üniversiteyi, bizim programımızı tanıma imkanı buldular. Ve daha fazla işbirliği yapma konusunda arkadaşlarımızla da temas halinde oldular. Bunu da belirtmemiz gerekir diye düşünüyorum. Şunu da ekleyebiliriz. Bundan sonraki yine doktora programlarında zaten zorunlu olarak iki üyenin dışarıdan katılımı söz konusu. Bunun devam edeceğini düşünüyoruz. Çünkü doktora öğrencilerimiz de her geçen gün sayıları artarak yeterlilik sınavına girecekler veya tez savunma sınavlarına girecekler. Aynı şekilde yüksek lisans mezunu da henüz vermedik. Onların da savunmalarında dışarıdan başka üniversitelerden hocalarımızı davet etmeyi düşünüyoruz. Ama bu uluslararası, ulusal ve uluslararası kongre, sempozyum, panel yapma fikrimiz şimdilik Covid nedeniyle biraz ertelenmiş durumda. Bunu da tez zamanda canlandırmak istiyoruz. Ayrıca şöyle bir düşüncemiz de var. Sivil toplum kuruluşlarıyla bunu farklı bir çalışma yapmak istiyoruz. Sivil toplum örgütlerinde çalışan öğrencilerimiz var şu anda. Yüksek lisans doktora öğrencilerimizin bir kısmı göç idaresinde çalışmakta resmi kurumlar olarak. Kızılay'da çalışmakta. Hatta Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komisyonu'nda çalışmakta. Gümrükte çalışmakta, mesela sınır kapısında görevli olarak çalışan öğrencilerimiz var. Ama bunların dışında özel olarak sivil toplum kuruluşlarında çalışan öğrencilerimiz de var. Bunların da katkılarıyla, bunların yapmış olduğu çalışmalarla da bu alanda daha büyük organizasyonlara imza atacağımızı düşünüyoruz. Proje olarak bunlar şimdi düşünce olarak bunları taşıyoruz. Bu programımıza Göç Araştırmaları Anabilim Dalı, yüksek lisans ve doktora programlarımıza YÖK'ün belirlediği çerçeve programda öngörülen şartlar geçerli. Yüksek lisansta sözel ve eşit ağırlık bölümlerden mezun olma şartımız var. Onun dışında ALES'tir vesaire diğer şartlarımız YÖK'ün çerçeve programında belirtildiği üzere. Burada farklı olarak bizim talep ettiğimiz bir farklılık şu: doktora programında yüksek lisans tezinin göçle ilgili olması, göç konusuyla ilgili olması, doğrudan ilgili olmasını istiyoruz. Bu bizi kılan bir yönümüz. Bunun dışında şöyle bir özelliğimiz de var. Bu Hatay'ın az önce de söyledik, göç konusunda eşsiz bir konumu olduğunu belirtmiştik. Burada eğer Hatay'dan başvuran yüksek lisans ve doktora programına Hataylı olup da başvuran adayların zaten neredeyse Arapça bilmekte. Ayrıca bir Batı dili de zaten program giriş şartlarında yer almakta. Dolayısıyla yani yabancı dili 2, 3'e çıkarma gibi bir düşüncemiz var. Öğrencilerden bunu zorunlu olarak istemiyoruz ama tabii şu sıkıntı var. Çok büyük talep olduğu için mülakat sınavı yapmak zaman zaman zor olduğundan gerçekleştiremiyoruz bunu. Fakat böyle bir imkanımız olması durumunda mesela bu yabancı dili daha yüksek olanları veya başvuru şartlarında bunu belirtmek suretiyle en az 2 yabancı dil, 3 yabancı dil bilen adaylar alma gibi bir düşüncemiz, niyetimiz de var. Yeni olduğumuz için henüz biz daha kurumsal bir yapıya kavuşma noktasında altyapı oluşturmaya çalışıyoruz. Bilim dalları arasında, öğretim üyeleri arasında koordinasyonu sağlama noktasında çalışmalarımız var. Yani kendi iç meselelerimizi önce halletmek istiyoruz ve bu konuda da önemli bir aşama kaydettiğimizi belirtmemiz gerekiyor. Bundan sonraki çalışmalarımız daha önce de yer yer kısmen belirttiğimiz gibi ulusal ve uluslararası alana açılmak istiyoruz tabii ki. Ama bunları yaparken daha ölçülü davranmamız gerekecek. Ulusal olarak toplantılar yapmayı planlıyoruz. Fakat bu son dönemde biliyorsunuz teşvik uygulaması nedeniyle YÖK'ün ulusal toplantılar çok fazla prim getirmiyor diye fazla talep <laughs> görmüyor. Ama uluslararası toplantılara yönelmemiz gerekiyor. Bu planlamaları düşünüyoruz, tartışıyoruz arkadaşlarla. O konuda çalışmalarımız var. Daha önce de belirttiğimiz gibi bunun bir kararını aldık ama Covid nedeniyle uygulayamamıştık. Birleşmiş Milletler'in göçle ilgili birimleri, Göç İdaresi ile temasımız devam etmekte. Hatta bizim öğretim üyelerimiz ile birlikte biz Mersin'de Göç İdaresi'nin düzenlemiş olduğu toplantıya da katıldık. Büyük bir oranda öğretim üyesi arkadaşlarımız ilgi gösterdi, katıldılar. Yani biz ulusal ve uluslararası her türlü organizasyon içerisinde yer almak istiyoruz. Fakat ne yapmak istiyoruz? Ayrıca şunları da belirtmemiz lazım bu çerçevede. Bu program açıldığında öğretim üyesi arkadaşlarımızın yayın oranı %40'larda idi. Göçle ilgili yayın konusunda %40 oranında diyebiliriz. Yaklaşık tabii bu rakamlar. Ama şu anda %80'lere yaklaştığımızı söyleyebiliriz. Bu arkadaşlarımıza da ayrıca ben teşekkür ediyorum. Yani 2 yıl gibi bir süre içerisinde göçle ilgili yayın yapma oranımızı biz 2'ye katlamış durumdayız. Bu Makalelerin ötesinde, ulusal kitapların ötesinde uluslararası kitap yayını yapan arkadaşlarımız da oldu. Bu konuda emeği geçen bütün arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Her türlü dediğim gibi ulusal, uluslararası organizasyon, faaliyet içerisinde olmayı hedefliyoruz. Ayrıca sivil toplum çalışmaları, sivil toplum kuruluşlarıyla ilgili de çalışmaları planlamaktayız.